Üç parçalı protez taktırmak ya da tek parçalı protez taktırmak spor yapmaya engel bir durum değildir. Bu nedenle e, tabii ki yapacağınız sporla alakalı olarak değişebilir. Mesela bir normal yürüme, e, koşma vesaire gibi durumlar rahatlıkla olabilir. Yalnız buradaki tek sorun tek parçalı protezlerde bildiğiniz gibi sürekli yirmi dört saat ereksiyon hali devam ettiği için hani onu taşımak vesaire filan o açıdan eğer bir zorluk yaşamıyorsak sıkıntı yok. Ama üç parçalı protezlerde çok rahatlıkla koşma, yüzme vesaire filan her türlü e, sportif aktivite yapılabilir ya da bunlar için bir engel durum teşkil etmez. Bunun yanı sıra ilaveten ata binme gibi, bisiklet sürme gibi ya da motosiklet kullanma gibi ya da aerobik egzersiz sırasında bacak açma hareketleri gibi durumlarda da yine e, herhangi bir sorun oluşturmaz. E, çok ciddi bir bası olmadığı sürece tek parçalılarda zaten sıkıntı yok ama üç parçalı olanlarda pompa skrotum içerisinde bulunduğu için e, pompanın sıkışıp belki ağrı yapabilme ihtimali olabilir. Ama normalde rutin kullanımında e, özellikli olarak bir yasak getirilmez. Sadece kullanırken ya da mesela bisiklete binerken, ata binerken daha dikkatli olunması hastaya tavsiye edilebilir. E, aksi takdirde e, kronik bir travma olmadığı sürece de kullanıma kişi devam edebilir.